Bir on Kasım daha. Ya bir ülke düşünün. Çok uzatmayacağım, ayrıntıya da girmeyeceğim. Bir ülke düşünün. Özel bütün günlerinde ülkede tartışma var. Ya büyük taarruz tartışma var. Sakarya'nın Sakarya Muharebesi düşünün ya. Viyana'dan ta Sakarya'ya kadar çekilmişiz. Ta Kuzey Afrika'dan Konya'ya kadar çekilmişiz. Sakarya'da geri dönüşümüz başlamış. Ya o gün bile, o gün bile kutlansın mı başka bir şey mi olsun tartışması yapılıyor. İşte komutanı ortada, yapan meclis ortada. Ve efendim uykusuz gecelerini geçiren Mustafa Kemal Paşalar, Fevzi Çakmak Paşalar. Ne diyor Fevzi Çakmak için ondan sonra Atatürk? Ya diyor askerin başında eğitim yaptırır. Bak kocaman generalden bahsediyoruz. Dikkat edin, kocaman bir mareşaldan bahsediyoruz. Ya diyor Kur'an-ı Kerim okur, dua eder. Ya da diyor harekatı planlar, harekatı yönetir. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani bu insanlar bile tartışılıyor. Bugünler bile tartışılıyor. Fakat ilginç olan şey şu. Halk genel olarak gerçekten halkımızın yüzde sekseni en az tarihine saygılı. Yani Osmanlı'ya da saygılı, Atatürk'e de saygılı, Cumhuriyeti kuran kadrolara da saygılı. Halk ecdadına saygılı. Ecdadının dedikodusunu etmiyor. Bugün iki bin yirmi beş yılındayız, bakın düşünün. Yani, yani on Kasım'ın üzerinden tam seksen yedi yıl, ya bir asır geçmiş. Bakın düşünün. Şimdi bakıyorsunuz, bakıyorsunuz şimdi şu anda ya insanlar ondan sonra ne yapmışlar? İşte toplumu taraf olmaya zorluyorlar. Neyin tarafı? Yok Osmanlıcı mısın? Hilafet yanlısı mısın? E işte Kemalist misin? Cumhuriyetçi misin? Ya arkadaş bir dakika. Hilafetçi izleyen adamların bir tanesi hilafet makamının nasıl oluştuğu, yani e, hilafetin, imametin vesairesinin işte İslam'da ve İslam tarihi içindeki yerini bilmiyor. Osmanlı'ya hilafetin ne kattığını, ne götürdüğünü bilmiyor. Bununla ilgili hiçbir çalışma yapmamış. Herif gözü kapalı hilafetçi. Ya İngiltere'de hilafetçi. Nasıl olacak? Ondan sonra. E bakıyorsunuz öbür tarafta işte Cumhuriyete küfrediyor. Ya Cumhuriyete ne için küfrettiğini bilmiyor, tamam mı? Öbür tarafta Cumhuriyetçiyiz, Atatürkçüyüz diyen adam Osmanlı'ya düşman. Neyine düşman? Ya bu ülkeyi, bu milleti ondan sonra düşünün asırlarca yönetip bu coğrafyada güçlü kılıp ondan sonra bugünlere getiren bir medeniyetten bahsediyoruz. Nihayetinde şunu söyleyeceğim. Ben sadece birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi bugün işte on Kasım'ın yıl dönümü, ondan sonra bu vesileyle ne diyoruz? Ne diyorlar mesela? Alim yattık, cahil kalktık. İnanın ben alim yattık, cahil kalktık diyenlere sordum. Bir, Osmanlı yıkılırken okuma yazma oranını biliyor musunuz? Osmanlı yıkılırken Kur'an-ı Kerim okumayı bilenlerin oranını biliyor musunuz? Lütfen o dönemle ilgili yorumları yazılmış, sonradan yazılmış kitapları Necip Fazıl, Kadir Mısıroğlu vesaireyi ya da işte Doğan Avcıoğlu'nu, Uğur Mumcu'yu değil. O dönemin, bak iki taraftan da örnek veriyorum. O dönemin hatıralarını okuyun. O dönemin bölük komutanlarının, tabur komutanlarının, o dönemin devlet adamlarının, valilerinin, generallerinin anıları var ya, bunları okuyun. O dönemle ilgili birinci şahitleri okuyun lütfen.
Bir diğer, işte yine alim yattık cahil kalktık diyenlere sordum. Vallahi ve billahi ben şu ana kadar Osmanlı Türkçesini okuyup yazan, bakın alim yattık cahil kalktık diyenlerden bir kişi görmedim. Ve yine alim yattık cahil kalktık diyenlerin en az yarısı vallahi ve billahi benim sorduğum Kur'an-ı Kerim okumayı bile bilmiyor. Kur'an-ı Kerim okumayı bilenlerden de yüzde bir ya da iki tecvid okumuş. Bakın durumumuz bu. E madem biz bu kadar hassasız, ya niye o zaman ecdadın, mesela ben okuyup yazmayı biliyorum Osmanlıcayı. Niye ama mesela alim yattık, cahil kalktık görüşüne çok katılmıyorum. Ya ben bunların bir parçası değilim. Zaten bu tartışmaların içinde de olmak istemiyorum. Bir diğer konu, işte Arap'ın vaveylası. Eğer böyle bir şey dediyse Mustafa Kemal Atatürk, bu çok büyük bir yanlış. Ezanın Türkçeleştirilmesi gibi. Ya buna şimdi kim ondan sonra, yani evrensel bir din olan İslam dini, beynelmilel din, kainata geldiğine inandığımız bir din, e bu dinin ondan sonra ibadete çağrısını biz millileştiriyoruz. Ya bunun hiçbir gerekçesi yok. Ama şimdi ne diyor? Gökten ve gayipten gelen dedi. Ya siz bu kadar madem diyelim bu da kabul edilemez. Ama siz bu kadar bu gökten ve gayipten gelen değil, hayatın gerçeklerinden alıyoruz cümlesini bu kadar koydu size. Ya bugün gökten ve gayipten geldi iddiasıyla bir yığın şirk içeren kitaplar, konuşmalar, uydurma hadisler. Ya bugün al örnek veriyorum ya, Cübbeli denen adamı dinleyin ya. Tarikatların yazdığı kitaplara bakın ya. Kur'an-ı Kerim'den bir tane ayete dayandırılmayan ama gökten ve gayipten geldiği iddia edilen ve bu milleti şirke sürükleyen, bakın dikkat edin, şirke sürükleyen bu eserlere, kitaplara vesaireye bakın. Yani siz bu kadar gökten ve gayipten, evet bu kafaya takılacak bir şey. Peki ya bugün siz gökten ve gayipten ilahi olan Allahü Teala'nın dininden diye iddia edip bu milleti şirke sürükleyen adamlarla niye mücadele etmiyorsunuz? Ve işin ilginç yanı şu, bu gökten ve gayiptene karşı olduğunu iddia edenlerin yüzde doksanı bu milleti şirke sürükleyen bu sapkın adamları himaye ediyor. Ya siz mevcudu himaye ediyorsunuz, yüz sene öncekine karşı olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Yani bu nasıl bir şey ya? Başka? Başka? E peki bu, bu işte Osmanlıcılık mı, Cumhuriyetçilik mi, Atatürkçülük mü? Şimdi bir de Abdülhamitçilik vesaire falan da bak. Habire ideoloji yok, mefküre yok, ufuk yok. Kişiler üzerinden bakın. Bu ötekileştirme, bu ondan sonra kedi köpek dalaşı kimin işine yarıyor? Emperyalizmin. Kimin işine yarıyor? İngiltere'nin. Kimin işine yarıyor? Hani Siyonizm, Siyonizm diye dilinize pelesenk yapıyorsunuz ya. E onların işine yarıyor. E niye o zaman bunu sürdürüyorsunuz? Niye bir milli birlikten, milli beraberlikten yana değilsiniz?
Azar canlı yayın.
Bakın şunu düşünün. Şimdi bir valimiz on Kasım'da mevlid okutuyor. Ya adam mevlide karşı. Ya niye karşısın mevlid okutulmasına? Bu milletin yüzde sekseni o mevlid vesilesiyle bir araya gelecek. Ve karşı bu arada bu ilimizde bir işte yangın oldu. altı kişi vefat etti. Adam yazmış sosyal medyada. Vali görevini yapsaydı bu yangın olmazdı. Yani vali mevlid okutarak görevini yapmamış. Ya böyle bir merhametsizlik olur mu ya? Böyle bir körlük, böyle bir cehalet olur mu?
Başka? Bakın biz burada ülkemizin milli birlik beraberliğinden yanayız. Biz kadim devletimizin devamı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyük ve güçlü Türkiye olması için mücadele veriyoruz. Bundan sonra kesinlikle bir defa biz cehaletle mücadele ettik ama bu sosyal manada kimse kusura bakmasın. Kendi cephemizin cahilleriyle de kesinlikle mücadele edeceğiz. Yani ham yobaz kabosofta ile mücadele edeceğiz. Rahmetli Necip Fazıl ham yobaz kabosofta dedi yıkılışın sebebi ama çoğunlukla kaba yobaz ham softa ile iş tutmayı tercih etti. Mesela Necmettin Erbakan gibi bir profesörle ya da Milli Görüş Hareketi'yle beraber hareket etmedi. Ya artık yani bunların hiçbiri peygamber değil, bunların ismet sıfatları yok, emanet sıfatları yok. Ne Abdülhamit Han'ın ne Mustafa Kemal Atatürk'ün. Bu insanlar bir varlık mücadelesi verdiler. Nihayetinde bizim devletimizi bugünkü hale getirdiler ve vefat ettiler. Ben bir Müslüman Türk çocuğuyum. Ondan sonra ne geçmişle kavgalıyım, ne Allahü Teala'nın uyardığı gibi kimsenin putuyla vesairesiyle kavgalı değilim. Allah bu necip millete emek veren herkesten razı olsun. Ben İstiklal Harbi'ni yapan kadroların, yani kadroların tamamını, başta rahmetli Mustafa Kemal Atatürk, ondan sonra Hafız Maraşal Fevzi Çakmak olmak üzere hepsinin bu devlete, bu millete emek verdiklerini düşünüyorum. Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. Bir daha uyarıyorum. iki bin yirmi beş yılındayız. Bakın Birinci Dünya Savaşı devam ediyor bütün cephelerde ve biz bütün cephelerde mağlubuz. En son mağlup olduğumuz cephe bakın Gazze. Mağlup olduğumuz cephe Sudan. Bak he, biz yardıma gittik. Ya yardıma gitsek ne olacak? Yüz binlerce insan öldü orada. Bu insanların adı Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olduğu sürece ve birbirlerini vuruyorlar. Biz bu iç kavganın, bu cehaletin, bak orada Sudan'daki bu iç kavganın sonucu, sebebi ne? Cehalet. Bu cehalet bizim topraklarımıza taşınsın istemiyoruz. Biz onun için milli birlikten, beraberlikten yanayız. Biz bu millete emek veren, bir daha söylüyorum, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İstiklal Harbi'nin ondan sonra kahraman şehit ve gazilerini, devlet adamlarını duayla ve minnetle anıyoruz. Kalın sağlıcakla.